Google'da neden bazı siteler hep en üstte çıkıyor? Hiç merak ettin mi? Sırrı iki yüzden fazla sıralama faktörünün arkasında gizli. Google aslında bir zeka oyunu oynuyor. Sitenin ne kadar güvenilir, ne kadar hızlı ve ne kadar kullanıcı dostu olduğuna bakıyor. Sayfa hızı, mobil uyumluluk, içerik kalitesi, backlink profili, hepsi o sıralamayı etkiliyor. Eskiden sadece anahtar kelime yetiyordu ama artık öyle değil. Google içerik kalitesini anlamak için kullanıcı davranışlarını da ölçüyor. Kullanıcı hemen çıkıyorsa demek ki içerik zayıf, uzun kalıyorsa demek ki değerli, işte o zaman seni ödüllendiriyor. Bir de E E A T var. Experience, Expertise, Authoritativeness, Trustworthiness. Google artık sadece neyi yazdığına değil, kimsin ve ne kadar güvenilirsine de bakıyor. Yani S E O artık sadece teknik değil, markalaşma işi. Gerçek sıralama gücü, hız, deneyim ve güveni bir araya getirmekte. Unutma, Google seni değil, kullanıcıyı mutlu etmek istiyor.